Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün evde e, davulun derisini nasıl keseceğimizi göstereceğiz mikrofon girişi için. İlk defa deniyoruz. Kendimiz yani bunu yapan birini bulamadık. O koyup döndürdüğünüz alet de yok. Bu dümdüz yöntemle işe yarayacak mı hem onu test edeceğiz. Siz de denersiniz. Bismillah verdik, başladık.
Döne döne.
Aynen. Böyle etrafında döneceğim. Şeyi hiç kaldırmamaya çalışıyorum. Benim kasa da büyük biraz.
Ölçü bozulmasın diye mi hocam?
Ya ev ondan kaldırdık şu an ama mecbur. Ama hatırlıyorum şuraydı. Bir de bıçağı, yani maket bıçağını şeye dayıyorum. Bu tabak gibi şeye. O da biraz daha sabit gitmesini sağlıyor. Şu an bitti herhalde, değil mi?
Bir şey olması lazım ama.
Hadi bismillah.
Evet. Dur, oradan şey varsa orayı da öyle koyup yine oradan alıver.
Tamam, küçük rötuşlar kaldı. Şöyle yapsak.
Yo, bence hiç gerek yok. Direkt yere koy oradan.
Şöyle mi?
Kalan ha kalan taraflar gözünle daha iyi görürsün bence oradan.
İnce yapmaya çalışıyorum işçiliği. Çünkü pahalı. Bir de benim değil. Benim olsa zart zart gireceğim. Ben bir daha koyup şey yapayım mı?
Öyle mi yapacağım?
Belki buna <clears throat> ince ince çalışacağız şimdi. Ha. Bir anda gel, gelir arkası diyor ya. Başardım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Mersin'de kesilecek varsa getirsin.
Ne kadar hocam fiyat?
Hocam iki yüz liraya keserim.
iki yüz çok dedin kral be.
yüz liraya keserim.
<laughs> Hemen düştü ya yarı fiyatına.
Merhabalar.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şu ince detayları göstereyim. Şurası birazcık osturuk oldu. Ama yani çok etki edeceğini sanmıyorum.
Yok, bunlar etki etmez ya.
Çok böyle güzel istiyorsan hafif şeyle yakabilip böyle yapıştırabilirsin diye düşünüyorum çakmakla.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkürler. Tama sponsorluğunda.